Dersimize türev alma kuralları ile devam ediyoruz. Bu dersimize kapalı fonksiyonların türeviyle başlıyoruz. Fx virgül y eşittir sıfır şeklindeki tanımlanan fonksiyonlara biz kapalı fonksiyon denir diyoruz. Burada bu fonksiyonun türevi alınırken x'in değişken, x'in dışında kalanların sabit gibi düşünülmesiyle alınan türeve fx, y'nin değişken, y'nin dışında kalanların sabit gibi düşünülmesiyle alınan türeve fy demeliyiz. Buna göre f üssü x virgül y eşittir, yani y'nin x'e göre türevi eşittir, eksi fx bölü fy'dir. Yani f fonksiyonunun x'e göre türevi bölü f fonksiyonunun y'ye göre türevidir diyoruz. Örnek olarak x kare artı y kare eşittir yirmi beş eşitliğinde verilen y eşittir fx fonksiyonunun üçe dört noktasındaki türevini bulunuz demiş. Öncelikle burada x kare artı y kare eksi yirmi beş eşittir sıfır şeklinde getiriyoruz. Yani f x virgül y eşittir sıfır şeklinde yazmış oluyoruz. Buradan fx'i bulacağız öncelikle. Fx x'e göre türevdi. X'in haricindekileri sabit kabul ediyoruz. X'e göre türev alırsak iki x olacaktır. Y'nin karesi sabit kabul ettiğimiz için türevi sıfır olacaktır. yirmi beşin türevi yine sıfır olacaktır diyoruz. Şimdi y'ye göre türev alıyoruz. Bu sefer x sabit olacak, sıfır artı y'ye göre türevden iki y eksi sıfır gelecektir. Yani buradan f üssü x virgül y eşittir eksi, eksimizi koyalım. F'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türevi. Yani eksi f'in x'e göre türevi iki x, f'in y'ye göre türevi iki y'dir. Buradan bize f üssü üç virgül dört soruluyor. O halde eksi x yerine üç, y yerine dört yazıyoruz. Eksi üç bölü dört olarak türevimizi buluyoruz. Bir diğer örneğimizde ise fx virgül y fonksiyonu verilmiş. Türevi soruluyor bize. O halde f üssü x virgül y eşittir eksi paya f'in x'e göre türevini yazıyoruz. Burası ne olacaktır? üç x kare y artı şu ifadenin x'e göre türevini alırsanız iki x y üzeri dört artı x küpün türevi üç x karedir. Burada iki y'nin türevi sıfır, sekizin türevi de sıfır olacaktır. Şimdi y'ye göre türev alıyoruz. X küp olacaktır şu ifadenin y'ye göre türevinden. İkinciden artı dört x kare y küp gelecektir. X küpün türevi sıfır olacaktır. Artı iki y'nin türevinden artı iki olarak gelecektir diyoruz. Demek ki türevimizin sonucu böyle bulunacaktır.
Bir başka kapalı fonksiyon türevinde ise x artı iki kosinüs y eşittir beş olarak verilmiş. üç virgül pi bölü üç noktasındaki türevini soruyor bize. Yani x artı iki tane kosinüs y eksi beş eşittir sıfır diye düşünecek olursak, buradan f'in x'e göre türevini alıyoruz. bir olacaktır. F'in y'ye göre türevini alıyoruz. X'in türevi sıfır olacak. iki kosinüs y'nin türevi eksi iki çarpı sinüs y olacaktır. O halde f üssü x virgül y, yani türevimiz eksi bir bölü eksi iki çarpı sinüs y olarak bulunur. Buradan eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. F üssü üç virgül pi bölü üç. O halde burada zaten x'li bir değerimiz yok. bir bölü iki çarpı sinüste y gördüğümüz yere pi bölü üç yazıyoruz. Bu da eşittir f üssü üç pi bölü üç değeri eşittir bir bölü iki çarpı sinüs pi bölü üç. Sinüs altmıştır. Sinüs altmış da kök üç bölü ikidir biliyorsunuz. Buradan bir bölü kök üç veya kök üç bölü üç olarak işlemin sonucu bulunur. Bu bölümümüzde ikinci olarak ardışık türevlerden bahsedelim. Y eşittir fx'in türevi y üssü, f üssü veya dy bölü dx ile gösteriliyordu. Fx'in türevi olan bir daha türevini alırsanız yani ikinci türevini elde edersiniz. Y iki üssü veya f iki üssü veya d kare y bölü dx kareyi elde etmiş olursunuz. Buna fx'in ikinci mertebeden türevi denir diyoruz. Benzer şekilde n'inci mertebeden türevi ise y üzeri n, bakın parantez içinde, fn'in parantez içinde yine veya dn y bölü dx üzeri n ifadesi de yine y eşittir fx'in n'inci mertebeden türevidir diyoruz. Bir örnek çözecek olursak fx eşittir x küp artı x kare artı iki x olduğuna göre f'in üçüncü türevi soruluyor bize. Öncelikle birinci türevini buluyoruz. üç x kare artı iki x artı iki olacaktır. Sonra ikinci türevini buluyoruz. altı x artı iki olacaktır. Sonra üçüncü türevini buluyoruz. Bu da altı olarak bulunacaktır diyoruz. Bir başka sorumuz ise fx eşittir kosinüs x ise f'in iki bin yedinci türevi nedir diye soruluyor bize. Burada arkadaşlar yardımcı olması açısından şöyle bir bilgi vermekte fayda var. Biliyorsunuz burası kosinüs ekseniydi. Burası da sinüs ekseniydi. O halde burası eksi sinüs, burası da eksi kosinüs olacaktır. Bu tarafa doğru ilerlerseniz İntegral bu tarafa doğru ilerlerseniz türevi almış olursunuz. Yani ne demek bu? Kosinüsün türevi eksi sinüs, eksi sinüsün türevi kosinüs, eksi, kos, eksi sinüsün türevi eksi kosinüs, eksi kosinüsün türevi sinüs, sinüsün türevi ise kosinüs olarak düşünülebilir. Şimdi burada dikkat edecek olursanız her dört seferde bir aynı yere gelmiş oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela burada kosinüsün birinci türevini aldınız. Eksi sinüs x olacaktır. İkinci türevini aldınız bu fonksiyonun. Eksi sinüs x'in türevi eksi kosinüs x olacaktır. Üçüncü türevini aldığınızda bu fonksiyonun eksi kosinüsün türevi sinüs x olacaktır. Eksi eksi sinüs x'ten sinüs x olacaktır. Dördüncü türevini aldığınızda bu fonksiyonun sinüs x'in türevi kosinüs x olacaktır. Gördüğünüz gibi dördüncü türevde yine baştaki ifadeye dönmüş olduk. Yani fx fonksiyonu kosinüs x idi. Dördüncü türev yine kosinüs x'e eşit oldu. O halde iki bin yediyi dörde bölecek olursak son iki basamağın dörde bölümünden kalana bakalım. üç olarak buluruz. O halde üçüncü türevinin olduğu yere eşit olmuş olur. Yani f iki bin yedi eşittir sinüs x olarak bulunur diyoruz. iki bin yedinci türevi sinüs x'e eşit olacaktır diyoruz.
Bir diğer sorumuzda ise fx eşittir ln x fonksiyonunun beşinci basamaktan türevini ve daha sonra da f'in n'inci türevinde x'in eşitini bulalım diyor bize. Fx eşittir ln x ise önce birinci türevini bulmuş olursak fx f üssü x eşittir bir bölü x olacaktır. Yani x üzeri eksi bir olacaktır. F'in ikinci türevi eşittir. Eksi bir başa gelecek. Dereceyi bir azaltacağız. X üzeri eksi iki olacak. F'in üçüncü türevi eşittir. Eksi birin yanına eksi iki de gelecek. Dereceyi bir azaltacağız. Eksi üç olacak. F'in dördüncü türevi eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç olacak. X üzeri eksi dört olacak. Böylelikle f'in beşinci türevini bulacak olursak eşittir. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi dört çarpı x üzeri eksi beş şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bunu genel bir şekilde yazmak istersek, f'in beşinci türevinde x ifadesini daha sade bir şekilde yazmak istersek bir, iki, üç, dört tane gördüğünüz gibi eksi var. O halde şöyle diyebiliriz. Eksi bir üzeri beşinci türevde dört tane olduğuna göre beş eksi bir yani dört olmuş oluyor. Çarpı geriye kalanlar bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört oldu. Bunlar da neye karşılık gelir? dört faktöriyele karşılık gelir. Çarpı x üzeri eksi beş olmuş oldu. Bunu n'inci türeve aktaracak olursak n'inci türevden x ifadesi o halde şöyle yazılabilir. Eksi bir üzeri n eksi bir çarpı n eksi bir faktöriyel çarpı x üzeri eksi n şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi ise arkadaşlar özel tanımlı fonksiyonların türevinden bahsedelim. Bir fonksiyonun türevinin olabilmesi için fonksiyonun hangi noktada türevini alacaksak o noktada mutlaka ve mutlaka sürekli olması gerekir. O halde bir fx fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli olması şartıyla o noktadan o noktadaki sağdan türevi ile soldan türevi bir c sayısına eşit ise, yani sağ ve sol türevleri birbirine eşit ve eşittir bir c sayısına karşılık geliyor ise bu fonksiyonun o noktadaki türevi de o c noktasına karşılık gelmiş olur. Örneğin arkadaşlar bir parçalı fonksiyon verilmiş fx fonksiyonu. Buna göre f üssü iki değeri soruluyor bize. F üssü iki değeri için x'in birden büyük olduğu x kare artı üç x artı bir değerine bakmamız lazım. Sürekli olduğu belli zaten. O halde f üssü x eşittir iki x artı üç olacaktır. F üssü iki de buradan iki çarpı iki artı üçten yedi olarak bulunacaktır diyoruz. F üssü eksi üçü bulmak için de arkadaşlar eksi üç birden küçük olduğu için şu değeri almamız lazım. X küp artı dörde bakmamız lazım. Türevini aldığımız zaman üç x kare olacaktır. O halde f üssü eksi üç eşittir üç çarpı eksi üçün karesi olur. Buradan bunun sonucu da yirmi yedi olarak bulunur. İkisinin toplamı arkadaşlar yedi artı yirmi yediden otuz dörttür diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise yine bir parçalı fonksiyon verilmiş. Bunun üzerinde birin sağdan türevi, birin soldan türevi, birin türevi soruluyor bize. Birin sağdan türevini ve soldan türevini bulalım arkadaşlar. Bir fonksiyonun sağdan türevini bulurken birin birden büyük olduğu x küp eksi x'in birden büyük olduğu x küp eksi dört fonksiyonunu alıyorsunuz. Fx eşittir x küp eksi dördü inceleyeceksiniz. Buradan türevini aldınız. üç x kare olacaktır. Burada yerine bir yazdığınız zaman sağdan yaklaşmış oluyorsunuz. Sonucu üç bulursunuz. Aynı şekilde birin soldan türevini alırken fx'i iki x kare artı üç x alacağız. Sonra türevini aldığımızda dört x artı üç olacak. Buradan f üssü bir dediğim zaman eşittir. Soldan yaklaşmış oluyorum. yedi olarak bulacağım. Şimdi baktığımız zaman bir noktasında türevi var mı diye bakacağız. Öncelikle bir noktasında sürekli mi onu kontrol edelim. X'in birden küçük olduğu yerde, yani limitine bakacak olursak limit x bire soldan yaklaşırken fx eşittir üç, iki daha beş oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Limit x bire sağdan yaklaşırken fx ise birden dört çıkınca eksi üç oluyor. Sağ limit ve sol limit birbirine eşit olmadığı için burada sürekli değil. Hangi noktada sürekli değil? X eşittir bir noktasında sürekli değil. O halde x eşittir bir noktasında türevi yoktur diyoruz. Bu sorumuzda ise yukarıda verilen reel sayılarda sürekli fx fonksiyonu x eşittir ikide türevlidir demiş. B'yi soruyor bize. O halde reel sayılarda sürekli ise iki noktasında da sürekli olmak zorunda. Demek ki limit x ikiye sağdan yaklaştığımızda fx değeri olan ikiden büyük değerlerle altı x artı b'yi kullanacağız. on iki artı b olacaktır. Limit x ikiye soldan yaklaştığımızda fx'i bulmak istersek ikiden küçük değerlerle x kare artı ax alacağız. Yani dört artı iki a olacaktır. Bu iki değer birbirine eşit olmak zorunda. on iki artı b eşittir dört artı iki a. Buradan iki a eşittir dördü bu tarafa alırsak b artı sekiz eşitliğini buluruz. İkincisi x eşittir ikide türevli olduğu için sağ ve sol türevleri birbirine eşit olmak zorunda. O halde x'in ikiden küçük olduğu yerde, yani f'in türevini soldan türevini bulalım. Türevini aldınız. iki x artı a. X gördüğünüz yere iki yazdınız. dört artı a olacaktır. Diğer türevini alalım. Sağdan türevi. ikiye sağdan türevini alıyoruz. Ne olacaktır burası? Direkt altıya eşit olacaktır. Sağ ve sol türevleri birbirine eşit olacağına göre, yani şu iki ifade birbirine eşit olacağına göre dört artı a eşittir altıdan a'nın değeri iki bulunur. Buradan a yerine iki yazacak olursak iki a eşittir b artı sekiz ifadesinde a yerine iki yazıyorum. dört eşittir b artı sekizden b'nin değeri de eksi dört olarak bulunacaktır diyoruz.
Mutlak değerli bir sorumuz var karşımızda. Bir de türevi sorulduğu için içine bir yazdığımızda negatif olduğundan dolayı öncelikle mutlak değerden kurtarıyoruz. beş eksi üç x olacaktır. Sonra türevini alıyoruz. Eksi üç olarak bulunacaktır diyoruz. Burada da bir yazdığımız zaman yine sonuç eksi üç olacaktır. Bir diğer sorumuzda ise f üssü beşi bulmamız gerekiyor. Öncelikle x yerine beş yazdığımızda içerisi pozitif olduğu için fx x kare eksi on altı olarak çıkacak. Türevini aldığımızda iki x olacak. O halde f üssü beş eşittir on olarak bulunur diyoruz. iki yazdığımızda ise içi negatif olduğu için bu sefer fx on altı eksi x kare olarak çıkacak. F üssü x eşittir eksi iki x olacak. F üssü iki buradan eksi dört bulunacak. İkisini topladığımızda on artı eksi dörtten sonuç altı olarak bulunacaktır diyoruz. Bu dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.